Evet sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı bugün sizlere Şanlıurfa Haliliye'den sesleniyor. Şu anda yanımda Ahmet Bey var. Kendileri bu bölgede nargile sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Bizler de kendilerini ziyaret ettik. Hizmet faaliyetlerimiz, çalışmalarımız neler kendilerinden hep birlikte dinleyeceğiz. Röportajımıza başlıyoruz. Öncelikle hoş geldiniz Ahmet Bey. Nasılsınız?
Teşekkürler. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Ahmet Bey, tabii ki de buradaki hizmet ve faaliyetlerinizden bahsedeceğiz ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ee, ne kadar zamandır bu sektörün içerisindesiniz ya da bu sektöre atılımınız nasıl oldu?
Ee, yaklaşık üç yıldır bu işin içindeyiz. Bu sektördeyiz. Ee, içicisi olduğumuz için, yani sevdiğimizden dolayı, yabancı olmadığımızdan dolayı böyle bir işe e, gir, girdik, girmiş bulunmaktayız.
Aslında daha öncesinde siz tüketiyordunuz. Ee, dediniz ki bunu ticarete dökelim. Bildiğimiz bir iş zaten. Bu konuda uzmanız, uzmanlığınızı ticarete döktünüz diyebilirim şu anda.
Tecrübemiz, tecrübemiz de vardı, bilgimiz de vardı. Bu yüzden bize uygun bir sektördü. Bu yüzden yani yapıyoruz bu işi.
Burada peki genel anlamıyla ben baktığımda ürün ürün grubu olarak oldukça kapsamlı burası. Yani bir nargile takımının ben birçok çeşidini görüyorum baktığımda. Hatta hangi birini söylesek <laughs> diye de düşünüyorum. Ee, tabii ben çoğunun adını bilmiyorum, sizlerden dinleyelim. Ee, şu anda mağazamızdaki ürün ürün gruplarımız neler Ahmet Bey?
Yani bizim şu an e, cam modellerimiz var, çelik modellerimiz var. E, tam döküm, bakır dediğimiz e, takımlarımız var. Fiyat aralığı da bayağı bir e, var yani. Her her bütçeye uygun, her bütçeye uygun takımlarımız mevcuttur.
Ya burada aslında kişinin isteğine, bütçesine göre takımlar şekilleniyor. Öncelikle sade bir şey istiyorsanız baktığınızda sade modellerimiz de var. Hem çok cep yakmayan modeller ama ihtişamlı, gösterişli takımlar istiyorsanız ki onlar da mevcut baktığımda farklı tasarımlara sahipler.
Tabii ki de, aynen.
Burada peki genel anlamıyla e, nargilenin e, işte A'dan Z'ye neye ihtiyacı varsa işte evimizde yapmak istedik bunu, bir takım alacağız. Farklı yerlere gitmek istemiyoruz. Tüm bir malzemeyi bir mağazadan toparlamak istiyoruz. E, burada nargile ile A'dan Z'ye her şeyi bulabilir miyiz?
Tabii ki de nargile ve nargile aksesuarları, bütün aparatları, e, kömür çeşitleri, aroma çeşitleri mevcuttur, bulunuyor bizde.
Burada aslında malzeme kadar aroma çeşitleri dediğiniz aroma çeşitlerine şöyle bir baktığımda onlar da gerçekten çok fazla. Ee, ortalama tabii sayısını bilmeniz belki mümkün değildir ama ortalama kaç çeşit aromanız var?
Aroma çeşitlerimiz otuz otuz beş çeşit bulunmakta. E, yani biz bu işi kapsamlı bir şekilde yap- yapmaya çalışıyoruz.
İşin hakkını veriyorsunuz aslında.
Yani <laughs>
Burada e, aromalarıyla birlikte, takımlarıyla birlikte e, bunu işte dışarıda sürekli dışarı çıkıp içmek istemeyenler, bu işte keyfi ki keyif işi baktığımızda nargile.
Hı hı, tabii ki de.
E, bu keyfi evlerinde de yapmak isteyenler için aslında burada her şey mevcut sevgili izleyenler. Şimdi tabii ki de e, bu ürünlerin kaliteleri de çok önemli e, Ahmet Bey. E, işte fiyat aralığı ne olursa olsun e, burada ürünlerimizi, takımlarımızı seçerken e, baktığımızda kaliteye dikkat ediyor muyuz?
Tabii ki de biz yani özellikle e, yani e, model seçerken kaliteye önem veriyoruz.
Burada peki genel anlamıyla tabii ki de Şanlıurfa bölgesinde yaşayan kişiler buraya gelip alışverişlerini yapabilirler. Ama tabii burada yaşamayanlar da var. E, bu kadar kapsamlı ürünleri sadece Şanlıurfa bölgesine mi sunuyorsunuz yoksa e, Türkiye genelinde siparişleri kabul ediyor musunuz?
Türkiye'nin her iline, her ilçesine kargomuz mevcuttur. Ee, toptan ve perakende satışlarımız vardır. Ee, yani bölge bizim için önemli değil.
Evet.
Her
Yani bulunduğumuz yer önemli değil. İşletmemiz evet Şanlıurfa'da ama biz Türkiye'nin seksen bir iline buradaki takımları tabii kişinin isteği doğrultusunda e, gönderebiliyoruz. A'dan Z'ye, aramadan tutun ki bu takımlara kadar, Sipsi'ye kadar <laughs> diyelim.
Kesinlikle aynen.
Burada peki genel anlamıyla işinizi gayet iyi yapıyorsunuz. Peki müşteri memnuniyetleriniz nasıl Ahmet Bey? Müşteriler size nasıl geri dönüyorlar? Mutlu ediyor mu sizi?
Yani e, şimdiye kadar şikayet almadık. Şikayet alırsak da anında müdahale ediyoruz zaten.
Evet. Burada aslında müşteri memnuniyeti de önemli çünkü bu işi bilen hani kişiler de bunun A'dan Z'ye her noktasıyla alakalı bilgili oluyorlar. Beğendirmek de aslında zor oluyor onlar bildikleri için.
Yani aynen. Zor bir sektör. Bu konuda gerçekten e, güzel bir noktaya değindiniz. Yani ge- içicilerin geneli e, işi bildikleri için zor oluyor yani. Onları be, onları memnun etmek biraz zor oluyor ama biz de işte elimizden geleni her zaman yapıyoruz.
Yani şöyle belki çok konuyla alakalı bilginiz olmayabilir ya da bu şeyin müptelasısınızdır. A'dan Z'ye her şeyle alakalı bilginiz vardır. Emin olun Ahmet Bey'in de bilgisi var. Burada Ahmet Bey de size o konuda yardımcı oluyor diyebilirim.
Bir geçmiş.
Kullanmış olduğumuz bir sosyal medya hesabı ya da bir web sitesi olabilir. Adını izleyenlerimiz için söyleyelim. Onlar da hem ürünleri incelesinler hem de sipariş için sizlere ulaşsınlar.
Mizaç Hookah diye e, Instagram hesabımız mevcuttur.
Buradan inceleyebilirler. Ürünleri paylaşıyorsunuzdur zaten.
Kesinlikle. Evet, aynen.
Mizaç Hookah adıyla e, firmanın Instagram hesabını yakından inceleyebilirsiniz. Sipariş için de iletişime geçebilirsiniz. Birazdan ekranlarınızın karşısına işletmemizi getireceğiz. Buradaki takımları anlatmış olduğumuz ürün, ürün gruplarını sizler de ekran karşısında göreceksiniz. E, detaylı inceleme için ya da detaylı bilgi için, fiyatlandırma için de sosyal medya hesaplarına bakın diyoruz. Programımıza katıldığınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Röportajımızın sonuna geldik sevgili izleyenler. Programımız Şanlıurfa'da yolculuğuna devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.